7. kattan düşmüş, temizlik işçisinin kollarında hayata tutunmuştu. Mucize eseri hayatta kalan 4 yaşındaki Ecrin'in hastanedeki tedavisi sürüyor.
Tamam, annesi, annesi.
Doktoru Ecrin için umutlu konuştu.
Beyin kanaması, kafa içinde bir kanama, sol gözü, sağ gözünde bir kanama ve her iki bacağında kırık nedeniyle yoğun bakımdaydı. Biz kanama için ve beyin ödemi için tedavilerini verdik. Onlar için bir cerrahi girişim gerekmedi. Artık beslenmeye başladı. Solunum ve kalp atımları baştan beridir zaten çok problem çıkartmamıştı bize.
İki bacağında kırık olan Ecrin bugün ameliyata alındı. Ecrin'in sağlık durumunu yakından takip eden temizlik işçisi Şükrü Yıldız ise o anlarda yaşananları anlattı.
Tam buraları temizledim. Temizlerken yukarıdan iki tane çocuk ayakkabısı yere düştü. Yukarı baktığımda çocuk gördüm. Çocuğu görünce ben bağırdım, yani çocuğunuzu alın, neden bakmıyorsunuz, çocuk düşecek diye bağırdım. Ben de ellerimi açtım, çocuğun kucağıma gelmesini bekledim. Çocuk kucağıma geldi ama şu omuz bölgeme falan çarparak durunca ben çarpmanın etkisiyle ben şu ağacın dibine doğru düştüm. Çocuk da tam şu bölgeye düştü.
Yıldız, Ecrin'i hayatta tutanın attığı ayakkabılar olduğunu söyledi.
Aslında o çocuğun hayatını kurtaran o çocuğun ayakkabılarıdır yani. O ayakkabılar yere düşmeseydi ben o çocuğu göremezdim.